Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tuvalet Çetesi vs kamera adamlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben TV Man aldım. Bir TV Man'la oynayacağım, bir de kameramanla oynayacağım. Hadi o zaman hemen başlayalım. Başladık. İnşallah ölmem. İyi can alıyor bu arada TV Man. Arkadaşlar like atın, abone olun, bir de yorum bırakın. Tamam, bunu da aldık. Devam. Allah. İnsan tuvalet. Allah, testereli geldi. Bak bir de fake atıyor ya. Vicdansız kesiyor. Lan! İnsan tuvalet baş belası yalnız. Hızlı geliyor bayağı. Ya yine mi testereli? Kameramanları yenersiniz ama beni hiç yenemezsiniz. TV Man çok iyi ya. Ben bayağı seviyorum yani. Aha gel lan buraya. Arkadaşlar hadi şöyle bir 15 abone olalım ya. 20 abone olunca çok güzel şeyler yapacağız. Aa, dede tuvalet. Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Lan bu da beni gördü. Dur bir can alıp çıkacağım la. Buraya bak. Hepiniz buraya bakın. Sen de bak. Bak buraya. <laughs> Allah.
<laughs> Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları yorumlara yazın, artık içerik bulamıyorum yani. Aha. TV Man hemen öldürüyor. Kesin reklam çıkacak. Çıkmadı. Durun arkadaşlar. TV Man'le mi devam edeyim, kameramanla mı? Dur ben kameraman alayım. İsterseniz. Alayım. Arkadaşlar Skibidi Tuvalet ve kamera çetesi part 2 olacak. Yani artık şunu söyleyeyim. Ben TV Man'le mi oynayayım, kamerayla mı, yoksa karışık ikisiyle de oynayayım mı? Bunu da yazın yorumlara. Seviye 2 bu. Yani TV Man'de seviye 3'tü yanlış hatırlamıyorsam. Ama seviye 3'tü evet. Allah'ım bu da beni gördü ya. Allah'ım. Ay çok uzaktan oldu. Arkadaşlar böyle 30'da 20'de 10'da yani yeni bir yere geçince bir tane boss oluyor, çok zor. Bazı bosslar aşırı zor. Mesela ben 30 oldum mu boss gelecek, 40 oldum mu gelecek, 50 oldum mu gelecek. Anladınız zaten. Ben can alıp geliyorum abi. Al. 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 Arkadaşlar Efecan VR'a abone olun. Tuna'nın Oyun kanalı VR'a da abone olun. İnsan tuvalet ve testereli tuvalet. Gelin lan. Teker teker ama. İlk önce sen gel.
Dur ya, ben bin canla bunu yenemem ki. Dur şuradaki candan alalım bir tane. Aldık. Al. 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 İndirdik testereliyi de. Testereli hemen ölüyor yalnız. Ay burada varmış can. Neyse. Diğeri. Gel lan! Arkadaşlar bu arada ben videolarımı Mobizen uygulamasıyla çekiyorum. Yani isteyen indirsin. Lan lan yavaş gel hayvan. Yendik. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.